Kanı akar Ceyhan suyuna.
İsyanı tanımazdım ben seni sevmeden önce.
Turist olarak geliyor. Şurada köşede bir lampmetre dediğimiz lambalı radyoların lampmetrelerini üreten firmada çalışıyor. O zaman işte çek dedi, bir tanesini bana gönderdi dedi. Büyük baba dedi, bunu dedi bana sakla dedi, kimseye verme. Bu benim. Herkese isteyen çeyizine koymak için bir radyo alabiliyor. Evet, torunun istemiş olduğu radyo çeyizine bu.
Lazım. Oldum canayı dere, seremedim,
Ya şimdi tamir etmiş olduğunuz bazı parçaları kenara kendinize ayırıyorsunuz. İşte yarın bir gün çoluk çocuğa gösterirse biz bunlarla ekmeğimizi yedik. İşte oğlum baksana bunlarla kazanarak evlendirdik. O fikir geldi aklıma. Biriktirmeye başladım yani, daha doğrusu öyle diyeyim ama biriktirdikçe de bir şey oluyor bu defa. Doyumsuz oluyorsun. Onu görürsen onu da diyorsun alayım kenara koyayım. Bunu gör, tamir edeyim kenara koyayım çalışır vaziyette. Mesela şimdi burada radyolardan birine torunum var 24 yaşında. Büyük baba dedi, ben de bu radyoyu dedi, çeyizime istiyorum. Ne istiyorlarsa tabii onlar da çeyizlerine veriyoruz. İsteyene artık kıramıyoruz. Çünkü onlar bizim belirli bir yaşa gelmişliğimiz var zaten. Bu radyolar çalışıyor.
Hoparlörler ayrı. Buradan radyoya malzemeler biriktirmek tabii ayrı bir zevk istiyor. O zevk zaten olmasa bu işler olmuyor. Ama insan şöyle oluyor. Mesela kendi çocukların gibi ayıramıyorsunuz parçayı. Geçenlerde bir şey istemişti kızım. Sergide yapacaktım. Ya dedi bu radyoyu bana ver. Kızım dedim, ben dedim dursun şimdi bu sergi yapacağız. Daha sonra gene alırsın ama şu an dedim boynunu büktü. Onlar da tabii şey yapıyor, etkileniyor hepsi. Çocuklar da. Ama insanın kendi çocuğu gibi yani. Parayla deseler satmıyorum zaten. Ticaretini yapmıyorum yani, daha doğrusu öyle diyelim. Profesyonelce ticaret yapanlar çok piyasada. Ama ben hiçbir zaman için aklımın ucundan bile geçmedi. Artık biz öldükten sonra ne olur bilemiyoruz tabii, gençler, yeni yetişen çocuklarımız Allah ömür verir de onlar bir yer mi açar yoksa gene burası gibi bir yer açıp da babamdan miras kaldı, bunları koruyalım mı der ya da bir belediyeye müze gibi bir şey mi yaparlar? Tabii onların bileceği iş.
Peki koleksiyona yeni şeyler eklemeyi düşünüyor musun? Var mı böyle bir?
Ya denk geldiği zaman tabii alıyoruz, koyuyoruz, tamirini. Kırık da olsa, kasası da kırık olsa biz onların tamirini falan el becerimizden dolayı yapıyoruz. Mobilyacı arkadaşlarımız da var. Onlar da yardımcı oluyor. Yardım ediyorlar yani. Şimdi tabii bu görmüş olduğunuz radyoların hepsi aynı modelden değildir. Benzerdir fakat markası değişiktir, modeli değişiktir. Hepsi değişik değişik olmasından dolayı aynı şeyleri aynı radyodan almamaya özen gösteriyorum. Denk getirirsem başka model hesabıma gelirse işte bilhassa ben şey olarak çalışmayan olursa daha hesaplı olduğundan dolayı onların tamirini de yapıp değer katmaya çalışıyoruz. Yani aynı modelin yüzün üzerinde mesela radyo var diyelim. Aynı model olması beni ilgilendiriyor. Hoşuma gitmiyor. Değişik model olacak. Değişik şeyler görmek zorunda hissediyorum kendimi.
Arşiv kayıtlarımızda Nuri Sesi Güzel'i dinliyoruz. Bahçeye gel ki gör.
Yar mola. Dünyada yerden tatlı var mola, var mola.